Acı ve özgürlüğün iç içe geçtiği bir yolda yürüyorsun. Fincanınız, hayatınızın son dönemini anlatan bir resim gibi. Bu resimde birbirine çok benzeyen ama asla birleşemeyen iki dünya var. Bir zamanlar bir araya geldiğiniz bir nokta, şimdi size hem tatlı bir hatıra hem de derin bir hüzün olarak geri dönüyor. O kısa süren mutluluk anları zihninizde bir çocuk masumiyeti gibi kalmış. Bu masum anılar sizi bir yandan neşelendirirken bir yandan da bir şeylerin eksikliğini hissettiriyor. Hayatınızın en karmaşık dönemi kendinizi iki zıt duygunun arasında bulduğunuz zamanı gösteriyor. Bir yanda tamamen serbest, daldan dala konan bir kuş gibi hissettiğiniz bir yönünüz var. Bu özgürlüğe, sınırları aşmaya olan arzunuzu temsil ediyor. Diğer yanda ise kendinizi bir kafeste, kısıtlanmış ve bir yere ait olmak zorunda hisseden bir kuş gibi görüyorsunuz. Bu iki duygu birbirini sürekli olarak dengeliyor. Acı çekmek size bir nevi özgürlük alanı yaratmış, her zorlu an sizi daha güçlü ve daha bilinçli bir hale getirmiş. Bu iki farklı ruh halinin bir arada var olması aslında sizi siz yapan şey. Son zamanlarda hayatınızdaki bazı gerçekleri sorguladınız. Hayallerinizin, umutlarınızın ve bağlarınızın aslında bir düşsel oyuncak gibi olduğunu düşündüğünüz anlar oldu. Bu hayal kırıklıkları ruhunuzda derin izler bıraktı. Bazı şeylere olan inancınızı yitirmiş gibisiniz. Her şeyin yalan olduğunu düşündüğünüz anlar size büyük bir acı verdi. Ancak bu acı yolunuzun sonu değil. Tüm bu acılardan geriye kalan şey size bambaşka bir güç vermiş. Bu güç tüm zorluklara rağmen parlayan bir yıldız gibi. Bu yıldız artık eski acılardan değil, onlardan öğrendiğiniz bilgelikten ışık alıyor. Hayatınızın en zor anlarında bile bir şeyin anlamını buldunuz. Sevginin ve bağların sizin düşündüğünüz gibi somut bir şey olmadığını, sürekli form değiştirdiğini fark ettiniz. Kimi zaman birleşmek, kimi zaman da farklı yörüngelerde ilerlemek. Bu yolculuğun bir parçası. Şimdi önünüzdeki yol aydınlanıyor. Tüm acılardan sonra size kalan o derin bakışlar aslında sizin ne kadar güçlü ve bilge olduğunuzun bir kanıtı. Artık geçmişteki hayal kırıklıklarına takılmak yerine kendi yolunuzda ilerlemenin verdiği huzuru buluyorsunuz. Bu süreç sizi daha bağımsız, daha kararlı ve kendi ayakları üzerinde duran biri haline getirecek. Acılarınızı bir zincir gibi değil, size yön gösteren bir ışık olarak kabul ediyorsunuz. Bu yolda kendi özgürlüğünüzü inşa edeceksiniz.